Herkese merhaba arkadaşlar. 3 ampermetre yöntemini anlatacağız. Bu da bir paralel RL devresi oluyor. Burada bobinin iç direnci de işin içine giriyor. Bunu anlatalım. Anlatmadan önce arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bu gibi sorularda kesinlikle ezber yöntemiyle gitmiyoruz. Mantığıyla çözüyoruz. Mantığı oturtturduğumuz zaman zaten çok basit bir şekilde bu işleri halledebiliyoruz. Şimdi bu devre bir paralel devre. Yani bobin üzerine düşen gerilimle direnç üzerine düşen gerilim eşit. Yani şurayı komple bir bobin gördüğümüz zaman burası ne oluyor? ZB oluyor, doğru mu? Yani bobin olduğunu belirtmek için B yazıyoruz. Direnç ne oluyor? Zaten R, oradan biliyoruz. Gerilimler eşit, doğru mu? Paralel olduğu için şu kısımlara düşen gerilimlerin hepsi de eşit oluyor. Şimdi gelelim bunu vektör diyagramı üzerinden güzel bir şekilde anlamaya çalışalım. Şimdi gerilimler her yerde eşit olduğu için gerilimi referans olarak alırsak eğer, gerilim dersek eğer. Zaten ne demiştik? Dedik ki direnç herhangi bir etkisi olmuyor faz farkında. Önden geçen akım da aynı faz üzerinde oluyor. O halde şuraya şöyle çizerek IR diyebiliriz. Doğru mu? Şimdi bobin üzerine düşen akımı normalde ne yapıyorduk? 90 derece geriden gösteriyorduk. Fakat burada bir iç direnci olduğundan dolayı 90 derece gösteremiyoruz. 90 dereceden daha küçük bir açıyla göstermek zorundayız. Onu da şu şekilde gösterelim. Bu da ne oluyor? Bobinin akımı oluyor. Daha sonra şuradan çizeceğimizde akım değerini veriyor. Geldik IB'yi incelemeye. Şimdi IB akımının bir kısmı sinüste, bir kısmı kosinüste. Doğru mu? Şimdi kosinüste olan kısmı ne olması beklenir? Dirençli kısım değil mi? Herhangi bir faz farkı oluşturmuyorsa U ile çakışık olması beklenir. O halde şu IB'nin iki bileşenini de çizersek, yani şu 1, şu da 2 olursa eğer, şuradaki açıyı da alfa olarak belirlersek, şu araya IB çarpı kos alfa, şu arada IB çarpı sin alfa diyebiliriz. Doğru mu? Şimdi baktığımız zaman şurada da bir açı oluşmuş oluyor. Bu da arkadaşlar sistemin açısı oluyor. Şimdi devreye bu şekilde baktığımız zaman şuraya A diyelim.
Şuraya B diyelim. Şuraya da C diyelim. O halde şöyle baktığımız zaman şu kısma etki eden yer ve şu kısma etki eden yerler için ne deriz? Şuraya bobinin etkisi var. Şuraya da RB'nin iç direncin etkisi var. Zaten şu IR'de normal paralel bağlı olan direncin etkisidir. ABC üçgenden baktığımız zaman şurası 90 derece ise I'nın karesi BC'nin karesi ile AB'nin karesine eşit değil midir? Yani ne diyoruz? ABC üçgeninden Pisagor bağıntısı uygularsak eğer AC'nin karesi eşittir AB'nin karesi artı BC'nin karesi olur. Değil mi? Bunu rahatlıkla görebiliyoruz. Şimdi AC dediğimiz yer nere? I akımı. O zaman I kare eşittir. AB dediğimiz yer şurasıydı. Yani IR artı IB çarpı cos alfa artı BC dediğimiz yerde şu kısımdı. Yani IB çarpı sinüs alfanın karesi diyebiliriz. Buradan cos alfa eşittir I kare eksi IR kare eksi IB kare bölü 2 çarpı IR çarpı IB olur. Bu bulduğumuz değer ne oluyor arkadaşlar? Bobinin güç kat sayısı oluyor. Tamam mı? Şimdi gelelim bobinin empedansı üzerinde bakalım. Diyoruz ki ZB kare acaba neye eşit olur? Aynı mantık. İçerisinde bir bobin var, bir direnç var. O halde neydi bunlar? RB'nin karesi artı XB'nin karesi diyeceğiz. Doğru mu? Yani sadece şu kısım için incelersek eğer bunu buluyoruz. Buradan şuradan gelen akım I'ydı. Şuradan IR, şuradan da IB. IR akımını nasıl buluruz? Gerilim belli. U, R'ye bölersek eğer direnç üzerinden geçen akımı bulabiliriz. Yine bobin üzerinden geçen akımı da oradaki gerilimi oradaki bobinin empedansına bölersek oradan geçen akımı da yine bulmuş oluruz. Şimdi gelelim sistemin güç katsayısına bakalım. Şimdi şurada bir de ne var? Sistemin açısı var teta. Bunu nasıl buluruz? Yine şurada bir üçgen var. Görebiliyor muyuz? Onu da çizelim. Tam göstermek maksadıyla. Şöyle, şöyle, şöyle. Şu şekilde bir üçgen var. O halde buradan biz kosinüs teta'yı bulmak istersek eğer kosinüs neydi? Komşu dikkenar bölü Hipotenüs eşittir. Komşu dediğimiz nere oluyor arkadaşlar? AB kısmı değil mi? Şura. Hipotenüs dediğimiz yer nere oluyor? AC. O halde AB'ye denk gelen yer IR artı IB çarpı kosinüs alfa bölü AC dediğimiz yerde I. İşte bu da arkadaşlar sistemin güç katsayısı oluyor. Şimdi arkadaşlar sistemde harcanan gücü, bobinde harcanan gücü ve dirençte harcanan gücü bularak konumuzu bitirelim. P eşittir U çarpı I çarpı kosinüs teta dedik. Bu nedir? Bu sistemde harcanan güçtür. Aynı şekilde sistemde harcanan gücü yine IR kare çarpı R artı IB kare çarpı RB'den de bulabiliriz, değil mi? Şimdi bobinde harcanan gücü nasıl buluruz? Ona PB diyelim, karışmasın. O da U çarpı IB çarpı kosinüs alfa. Bu da bobinde harcanan güç olur. Aynı şekilde bobinde harcanan gücü yine IB kare çarpı RB'den de bulabiliriz. Dirençte harcanan gücü sorarsa eğer, sadece dirençten geçen akım ilgilendirdiği için oradan geçen akım neydi? IR'ydi. IR'nin karesi çarpı R de dirençte harcanan gücü verecektir. Yine aynı şekilde U kare bölü R'den de dirençte harcanan gücü bulabiliriz arkadaşlar. Anlattığımız gibi arkadaşlar bu yöntem 3 amper metre yöntemidir. Bununla ilgili de bir soru çözeceğiz inşallah. Umarım anlaşılmıştır. Anlamadığınız yeri varsa sorabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.